Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şu ittifaka bir bakalım istiyorsanız tekrardan. İttifak artık yani <laughs> hakikaten kanalın gediklisi oldu. Resmen nabzını tutuyoruz arkadaşın. Hazır videoya başlarken aklımdayken de aynı şekilde bir arkadaşa da teşekkür edeyim. Twitter'dan bana bir tane trend gördüğünü söylemiş ittifak için. Henüz kırılmamış. Hatta dönüş de tam oradan olmuş. Çok güzel görmüş yani sağ olsun. Özellikle bu tarz mesajlar geldiğinde hakikaten mutlu oluyorum. Sizlerin de tekrardan hem bir şeyler öğrendiğinizi hem bir şeyler paylaştığınızı gördüğüm zaman arkadaşlar. Ya böyle böyle olacak. En nihayetinde gitgide öğrenmek lazım ki bazı şeyleri kendimiz de yapabilelim. Ben sonuçta en nihayetinde belli bir seviyeye kadar video çekebiliyorum. <laughs> Belli bir sayıda yapabiliyorum arkadaşlar. O yüzden kendiniz yapmayı öğrenmeniz, kendiniz yapabilmeniz de çok hoş. Hele bir de böyle görünce mutlu oluyorum yani. Öğrendiğini belli eden insanlar gözüme takılıyorsunuz. Merak etmeyin. Bakıyorum sizlere. Evet, ittifakın hazır gelmişken klasik yine hep yaptığımız gibi gelin bir hikayesini anlatalım. Arkadaşlar İttifak Holding an itibariyle alt pazarda olan, brüt işlemde olan bir hissemiz. Kendisi Mart ayından önce yani yine aslına bakarsanız oldukça enteresan bir hal içerisindeymiş. Bir yukarı bir aşağı. Yani sert hareketler yapıyormuş yukarı yönlü aşağı yönlü. İşte aşağı yukarı pek çok hisse gibi yarı, hatta şuraya bakacak olsak üçte birine kadar, hatta buradan bakacak olsak çeyreğine kadar <laughs> değer kaybederek <laughs> 49 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bakalım şimdi. Ondan sonra muntazam bir şekilde yükseliş başlamış. Bakın yukarıya doğru geldiğinde ilk Fibo direncinden biraz satış yapmış. Yukarıya gidilmiş. 382 kırılmış. Burada birazcık uğraşmış. En son onayını almış. 0.5'i çok sallamadan 618'e roketlenmiş. Tabii ki 618'i geçmek o kadar kolay değil. Zaten bir tanesini yok sayıp geliyorsan. Oradan basmışlar kafasına. Tepki alımı 0.5'ten gelmiş. Burada ufak bir hazırlık pas durumu. Ondan sonra yukarı yönlü roket 618'den satış. Arkadaşlar burada bir trend de vardı hatta zamanında silmişiz onu şimdi karışıklık olmasın diye. Tekrar yatay seyirler içerisinde 786'ya kadar gelinmiş. Oradan bir satış gelmiş. Tekrar yukarı. Burada bir Fibo olanını oluşturup Tam bu Ağustos'taki düzeltmeye denk geliyor herhalde. Zaten satış yemeye de meyilli bir zamanıymış. Satış başlamış. 786 ufak bir tepki alımı. Aşağı doğru düşüş. 618 ve burada artık bir trend oluşmuş. Önemli bir trend bu. Mart trendi diye söyleyeceğim trend bu arkadaşlar. Buradan hem bu trendi oluşturmuş hem tutunmuş. İşte deneye deneye burada bir 786'yı denemiş. Satış gelmiş. Buradan desteği alıp kırmış. Bir Fibo'ya gelindiğinde satış gelmiş. Kırmış. Onay almış şu mumla. Tekrardan yukarıya. Şimdi burada trendler oluşmuş. Burada bulunduğu yerden. Oradan satış. Buradaki trendten tutunmuş. Yani burada oluşmuş artık. Oradan yukarıya doğru bir Fibo'nun üzerinde olduğumuz için artık 1272'ye gelmişiz. 2.15 burası güzel bir nokta biliyorsunuz. Buradan ufak bir satış onay. Aynı şekilde trend kırılıp yukarıya doğru sert gidiş 1.618'in üzerine gitmiş. Artık oradan bir yerden satış başlamış arkadaşlar. Burada 1414'ten Fibo desteğinden tutunmuş. 1.618'e gitmiş. Oradan satış başlamış. Aşağı kırılmış trend. Yukarıya çıkıp onayını almış. Hem Fibo'dan hem trendten. Aşağı sert satış. 1272'den buradaki Fibo desteğinden temas. Tepki alımı. Sert gidiş. Ondan sonra burada şurada bir trend oluşturarak buradan yeniden satışta tutunmaya çalışmış Fibo'ya tutunamamış. Aşağıdaki 2.15'e kadar gelinmiş. Şimdi buraya kadarki kısmı tarihiydi. Burada biz devreye girdik. Kanalı açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu tarihten beri İttifak Holding'in incelemesini yapıyoruz. 6 haftalık bir süreç oldu yani. Neredeyse kanalın başından beri İttifak'a <laughs> paso bakıyoruz aslına bakarsanız. Ve İttifak'ın çok hoşuma giden özellikleri olduğunu söylemiştim. Bu özellikler bizim bu kanalda normal şartlar altında incelediğimiz, yaptığımız stratejimize çok uygundu. Şu an birazcık endeks sıkıntıları dolayısıyla biraz da pragmatist şekilde bakıyoruz grafiklere. Daha nasıl diyelim, durumuna göre inceliyoruz genel bir strateji üzerine bakmaktansa. Bu tarihte baktığımız zaman gördüğümüz şey şuydu. Burada Mart trendiyle şuradaki yukarı trendle beraber muazzam bir kanal vardı. Bu kanal içerisinde de şuradan başlayan düşen ve buradaki 2.15 Fibo desteği arasında muazzam bir sıkışma vardı. Yani pek çok ideal durumun bir araya geldiği inanılmaz ideal bir durum oluşmuştu. 2.15 bölgesinden listemize dahil etmiştik kendisini ve aslında kısa da bir süre içerisinde bu süreci tamamen takibini yaparak şuradaki en ufak destek direncine, yatayına, bilmem nesi her şeyine kadar ve yani herhalde epey isabetli bir şekilde tutturduğumuzu da söyleyebilirim. İncelemiştik ve listemizde olduğu süre içerisinde kendisi bize %50 kazanç getirmişti. O 2.15'in üzerine 1 lira daha koydurtmuştuk. Ve dediğim gibi bir yerden sonra listemizden çıkartmıştık arkadaşlar. Görüntü bozulduğu zaman bunun söylemini de vermiştim zaten.
O konuda da enteresan yorumlar görüyorum. İşte hocam niye bıraktınız falan filan diye. Yani bak nereden nereye gelmişiz. Yani belli bir olumluluk kırıldığı zaman, şimdi zaten buradan buraya hisse %50 gitmiş bir. Ve geldiği yerin çok tehlikeli bir direnç olduğunu söylemiştim. 1.618 baba bir dirençtir. 3.22 bölgesinde. Bakın ikili burada bir dayanmaya çalıştı. Şuradaki trendler kırılınca oyun biterdi. 2.80'in altında oyun kesin kes biterdi. Buradaki yatay da kırıldığı için bakın. Yatay da kırıldıktan sonra artık zaten söylediğim yerlerden dönüşler görmeye başladık. Önce Mart trendinden bir dönüş gördü. Yetmedi, aşağı kırdı. Kırdıktan sonra onaya geldi. Düşüş onayı olabilir, dikkat dedim. Düşüş onayı oldu. Artık 2.54'e bakacağız dedik. 2.54'ten de aşağıda şurada bir dönüş oldu. Bu da o arkadaşımızın söylediği trend arkadaşlar. Bakın o da nereden geliyor? Temmuz 2020'den şöyle şuradaki temaslarıyla beraber, buradaki temasıyla beraber tam da oradan dönüş gerçekleşmiş. Şu anda da çok güzel bir trend, takip edilecek bir trend halinde kendisi. Yani söyledik be. <laughs> Dirençlerini, desteklerini, her şeyini söyledik aslında. Arkadaşlar yani bu hisseyle evlenme durumu bazen işte sıkıntı oluyor. Tabii ki uzun vadeciler için ya da başka fiyatlardan girmiş insanlar için bir şey söylemek tabii ki çok yanlış olur. Zaten bunu sık sık söylüyorum. Ben hisseyi kendi baktığım yerden değerlendiririm. Ben bu hisseyi 2.15 fiyatıyla listemize koymuştum. 2.15 fiyatıyla listeye koyduğum için buna göre bir değerlendirme yapıyorum. Yani ben bilemem. Burada 49 kuruştan alıp belki daha da beklemek niyetindesiniz ya da ben farklı bir şekilde başka bir şey görüyorum dersiniz. Benim başka bir stratejim var. İşte halka arz muhabbeti onaylanınca belki 5 bekliyorum dersiniz falan. Yani bu kişiden kişiye değişen bir şey. Ben kendi yaptığım şey zaten uzun uzun videolarca, yani neredeyse her gün ittifak videosu atıyorduk arkadaşlar. Günlük hareketlerini inceliyorduk yani artık. Deli gibi. <laughs> Bahsetmiştim ve dediğim bozulmalar sırasıyla gerçekleşti. Yani birini atlamadık bile. Teker teker, teker teker ne dediysek onlar çıktı. Şimdi bu esnadan sonra ne yapacağı noktasında evet hala bir halka arz muhabbeti var. Bunun yani artık bunu başka bir videoda da söylemiştim. Bu artık olumlu bir şey mi olumsuz bir şey mi çok emin olamıyorum. Yani hissenin normal seyri zaten yeterliydi. Şayet bu çok yakın bir tarihte yapılacak edilecek olsaydı şuralardan tam bakın şuradayken bunu söylemiş olunsa aslında daha mantıklı. Tam desteğe ihtiyacı olan yerlerde mesela şu trendlerin arasında veya şu 2.80 bölgesinde. Ama öyle olmadı. Buradaki yatay da çalışmadı. Şuradaki formasyon da çalışmadı. Çalışmadı yani. Bunun hedefi neresiydi? Gelin bakalım. Burada bir çanak var arkadaşlar. Bakın burada küçüğü, burada büyüğü var.
Yukarı yönlü kırılım. Ah, normalde bu 2.80'e madem değeceksin buradan onay alıp gitmen lazım. Yani çok iş bildiklerini söylüyorlarsa buradan o halka arzı açıklarlar. Şayet elde bekliyorsa, yani çok hızlı çıkacak bir şey hali varsa o zaman buradan tam ihtiyaç olunan yerden yukarı yönlü olurdu. Bakın 65 kuruş aşağı doğru diyor. Allah gittik, neyi sildik. 65 kuruş aşağı diyor. Şimdi buradan 65 kuruş yukarıya. Ha, çizmiştim zaten bunu. Bakın 3.45 hedefi vardı bunun. Çanak hedefi vardı. Burayı bir kırsa buraya kadar giderdi en azından yani. Satışı da yiyecekse buradan yemiş olurdu. Ha nedir? Zaten kanalın üstüne doğru, hatta ortasını geçtiğimizin uyarısını yapmıştım yani. Ve özellikle bakın bu tarz zamanlarda bu dirençler varken ortada daha dün paylaştığım bir video var. Kademeli alım satım üzerine arkadaşlar. Belli destek dirençler geçildikçe verilmesi, edilmesi, yani alım ve satım üzerine, bunun getirileri ve götürüleri üzerine bir video. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Böyle iki tane eğitim gibi diyebileceğim videomuz var kanalda. Bakış aşısı adı altında. Onları kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Çok önemli bir nokta. Özellikle ittifakın grafiğine de baktıkça ne kadar önemli olduğunu görebiliyorum yani. 3.22 kırılmayınca mesela yarısından çıkılmış olsa, şura kırılınca çeyreğinden çıkılmış olsa, şura kırılmayınca yani aşağı kırınca geriye kalan çeyrekten de çıkılmış olsa, şu aralıktan şuradan alıp verdiğiniz şeyden yani mükemmel olurmuş mesela. Yani orada bahsettiğim şeyi izlediğiniz zaman anlayacaksınız tam olarak neyden bahsettiğimi. Şu an ne yapar? Artık ne yapar? Buna gelelim. <sighs> Şimdi buraya doğru kırmışız artık. Yani şurası kırılınca tam manasıyla bozulma olmuş. O da zaten sert gitmiş. 2.54'e tutunmak için elinden geleni yaptıysa, bakın saatlikte ince ince işleyelim isterseniz. Şuradaki temasın düşüş onayı olacağının uyarısını yapmıştım. Bakın yani yüksek ihtimalle en azından öyle olabileceğini söylemiştim ve üzerine çünkü kırıp içeride kalması gerekiyordu arkadaşlar. Bu öyle Fibo'da tutunmadı. Fibo'nun da altına gitti. O tepki alışı buraya geldi ama yetti mi? Yetmedi işte. Yani bunun uyarısını da yapmıştım sizlere. Ondan sonra zaten bir düştü. Şuna bak. 2.30'a kadar. Buradaki trende kadar düşmüş. Oradaki aralıktan. Bakın arada ne kadar fark var. Yani sadece şurayı bile değerlendirmek demek %14 demek yani. Böyle bir durum var. Buradan yeniden satıştan sonra buradan destek alınmış. Şu anda 2.54'teki Fibo'dan da satış gelmiş. Şu an bu aralıkta hareket etmeye devam arkadaşlar. Bu hisse artık ne yapar? Bakın saatliğe geri dönüyorum. Bakın RSI'ye baktığım zaman artık biraz dönüş ama tam ikna olmamış bir dönüş durumu var. Şimdi ortalamalara bakmaya kalksak 9 günlük ortalamadan satışlar gelmiş. Ay tam da 50 desek sen de oraya tekabül edeceksin anlaşılan.
Evet, şöyle yapacağız arkadaşlar bunun yorumunu. Şu arkadaşın şu anda destek alanı buradaki trend. Bu trend kırılmaya yüz tutarsa şu 2.21'i sil. Onun artık bir <laughs> tıklayamıyorum. <laughs> 2.15'e kadar iner. Burası aşağı giderse. Şuradaki destek çünkü artık yakın konuma gelir. Daha doğrusu buradan inerse bu desteğe bakmaya başlarız. Öyle söyleyeyim. Direkt kendisi iner diye değil de. Şu anki bulunduğu yerde 2.54'teki Fibo artık bunun direnci. Zaten tam oradan dönmüş. Bakın görüyorsunuz. Bu 2.54 tam direnci. Şimdi 2.54'te buradaki Mart trendinin yakın olması bir baskı yaratıyor hissede. 2.54'ün üzerine çıktığında bu sefer 2.54 destek, buradaki trend çünkü direnç olacak. Bu direncin üzerine tekrar atma durumu olacak. Şu anda zaten o kadar bozuldu ki buradaki 2.80 kırıldığından beri bence şu aralığa kadar bir bekleme hareketine girebilir. Yani en azından Mart'ın birinci, ikinci haftasına kadar. Niye diyeceksiniz? Bakın 2.80'deki bu yatay direnç Mart trendinin dışına çıkıyor. Şu an içinde dışına çıkıyor o aralıktan sonra. Ona dikkat etmek lazım. Bu destek ve dirençlerin aralıklar içerisinde giriş ve çıkışlarının önemini yeri geldikçe söylüyorum videolarda. Bu hakikaten önemli bir nokta. Hisse psikolojisini de anlayabilmek için arkadaşlar önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum bunun. Artık 2.54 direncimiz. Desteğimiz neresi? Desteğimiz hemen bakalım 1 Mart akşam kapanış için 2.33'te de taş gibi desteğimiz var. Güzel bir destek. Altına kırılımda 2.15 Fibo'ya bakmaya başlarız zaten. Bu trend tamamen kesin kes aşağı kırılırsa. Onu da yazayım. 2.15 Fibo. Yani çok mu olası? Yani şu anki görüntüde değil ama dediğim gibi endeksin bir belirsizliği var. Endeks belirsizliğinden dolayı yani ne desek çok olmayacak aslında şu anda. Sadece destek ve direnç söyleyebiliyoruz o yüzden arkadaşlar. Yani beklenti çünkü olumlu mu olumsuz mu tam ortadayız. Endeks konusunda ne düşündüğümü Cuma günü yüklediğim özet videosunda ilk 10-15 dakikada uzunca anlattım arkadaşlar. Tek merak ediyorsanız oradan tekrar bakabilirsiniz. Şu an için destek ve dirençten başka verebileceğim bir şey yok sizlere o yüzden. Piyasa boğa mı ayı mı kendisi de karar vermeye çalışıyor şu anda. Bu haftaki haberleri bekliyor. Haberlere göre tamam mı devam mı modunda. Zaten normalde tamamdı. Yani hakikaten sağlam bir tamamdı. Aşağı yönlü bir tamam vardı ortada. Ayılar inlerinden çıkmaya başlamıştı. Kış uykusundan kalkmaya başlamıştı. Bu iki Kanal İstanbul ve ekonomi reformu haberi piyasayı beklemeye aldı kabaca. Dur bakalım bir konuşsunlar ne diyecekler. Önemli bir şey söyleyecekler mi diye bir beklemeye aldılar kendilerine. Benim şahsi fikrim tabii ki bu arkadaşlar. Tamamen kendi konu özelindeki düşüncem.
Dediğim gibi 2.54 artık direnç, 2.33 destek. Burada şayet ben yukarı yönlü gideceğim, ben işte çılgınım ya yukarı gideceğim ben derse arkadaşın kırması gereken yer 2.71'in üzeri, kırıp kapatması gereken yer aynı şekilde. Öyle temaslı olmaz yani sadece. Üzerine de atmalı. Böyle bir durum var yani ittifak için arkadaşlar. Şu anda birincil direncimiz, birincil desteğimiz, ikincil direncimiz, ikincil desteğimiz. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Böyle söylemiş olalım. Zaten çok fazla üzerine konuşacak bir durum yok. Dediğim gibi sık sık kontrol ettiğimiz için, sık sık baktığımız videosunu çekip incelediğimiz için ittifakı aslında siz <laughs> benden daha iyi biliyor bile olabilirsiniz yani sürekli bakmaktan. Ortadaki durum budur. Destek ve dirençleri burada yazan rakamları not alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan bakmak için veya açıp bakabilirsiniz. Benim tavsiyem kendiniz de açıp çizmeniz yönünde olacaktır. Grafiği logo alırsınız. Burada TradingView sitesi, siteyi bilmeyen arkadaşlar için TradingView olarak yazarsanız çıkar. Ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz zaten. Ücretli özellikleri falan da var ama durum bu yani. Kendiniz de çizip aynen o şekilde takibini yapabilirsiniz an ve an. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere.